doksan altıncı yıl dönümünü kutladığımız kabotaj hakkı, ülkemiz limanları arası yapılan yük ve yolcu taşımacılığının sadece Türk bayraklı gemilerle yapılması anlamına gelmektedir. Milli mücadele sonrası Lozan Antlaşması ile siyasi bağımsızlığımız dünyaya kabul ettirilirken, yirmi Nisan bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde kabul edilen Kabotaj Kanunu ile de denizlerimizdeki ekonomik bağımsızlığımız ilan edilmiştir. Mavi vatandaki yabancı bayrağı sonlandırılmış Kabotaj Kanunu ile bugün ülke ekonomisinde önemli bir yer tutan modern Türk denizciliğinin temelleri atılmıştır.
Bugün doksan altıncı yılını kutladığımız bir Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramı, ülkemiz karasularının limanlarında gemi işletme ve her türlü liman hizmetini kendi kontrolünde bulundurma bağımsızlığını ve hakkını kazandığımız bir bayramdır. Karasularımız için bu önemli adımı atıp denizde, denizlerimizde ve bağımsızlığımızı kazanmamıza sebep olan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve çalışma arkadaşlarını rahmet ve minnetle anıyorum. Masmavi denizi, denize değer katan denizcileri ve balıkçıları ile Şile bu bayramı coşkuyla kutlamayı hak ediyor efendim.
bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi altı yılında çıkan Kabotaj Kanunu ile artık denizlerimizde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları ve Türk denizcilerinin hakimiyetinin tam manasıyla sağlandığı bir dönüm noktası olmuştur. Biliyoruz ki daha evvelinde kapitülasyonlarla bu hak yabancılara verilmişti. Tabii bu tarihi dönüm noktası ve bizlerin de bugün bayram olarak kutladığımız bugün Türk denizciliğinin gelişmesinde ve gelişerek büyümesinde ve bugünlere ulaşmasında, Cumhuriyetimizin ilk yıllarından bugüne ulaşmasında çok önemli bir adım olmuştur. Bizler sahip olduğumuz yaklaşık sekiz bin altı yüz kilometre uzunluğundaki kıyı şeridi ve tabii üç tarafı denizlerle çevrili bu cennet vatanda denizlerimizin kıymetini en iyi şekilde bilecek ve onları, denizlerimizi en iyi şekilde muhafaza edeceğiz. Bu bağlamda öncelikle çevre bilincine sahip olacak, denizimizi, sahilimizi, plajımızı temiz tutacak ve onları koruyarak geleceğe armağan edecek, bırakacağız.
Ve sahil güvenlik botumuzla beraber şu anda bu gösteriye ortak oluyor. Şimdi görsel şovlar başlıyor. Hazır mıyız? üç, iki, bir, buyurun. Ve coşkuyla alkışlıyoruz. Şu anda yarışımız başladı. Sola doğru geliyorsun, sola doğru. Sorun yok, sorun yok. Dokunabilir. Sorun yok. Soldan gelecek, sola doğru. Evet, şampiyonumuz belli oldu. Sizi alalım buradan. Buradan devam edelim. Evet, şampiyonumuz. İkincimiz de belli oldu hemen hemen. yedi numara Faruk. Evet, madalyalarımızı ve kupalarımızı takdim edeceğiz. Evet, genel klasmanda kadın servis kupaları. Evet, alkışlarımız sporcularımız için gelsin. Tüm sporcularımıza. Kaymakam Bey.
Şile Master yüzme olarak biz eee, bir grup kurduk. Bizim amacımız Şile'yi yüzme sporunda masterlar olarak tanıtmak. Eee, birçok yarışmaya girdik. Uluslararası yarışmalarda biz bu yarışmayı Şile'yi tanıtıyoruz. Şile Master yüzme olarak Nejat arkadaşım, ben Burhan Reşit, Hasan Bingöl, İlker, Tevfik arkadaşımız, biz hepimiz master yüzücüyüz.
Evet, ödüllerini takmak üzere Şile Spor Akademisi Koordinatörümüz e, Volkan Hocam şu an sahnede.
Uzun su yüzücüsüyüz biz.
Açık suda yüzüyoruz ve birçok derecelerimiz var. Biz gururla Şile'yi tanıtmak istiyoruz. Bizim amacımız sadece teknik yüzme öğretmek ve Şile'yi tanıtmak. Biz de hepimiz teknik yüzüyoruz. Biz amatör yüzüyoruz ama yani yıllarca yüzmüş arkadaşlarımız var. Ben yirmi yaşımda burada iki yarışa girip birincilik aldığımda yüzdüğümü zannediyordum. Ben yüzmeyi altmış yaşından sonra öğrendim. Teknik yüz, yüzme açısından. Necdet arkadaşım.
Şimdi biz e, aslında amatörüz ama iyi amatörleriz.
Arkadaşlar teşekkürler. Birinci klasman
Şöyle,
Evet.
erkeklerde birinciyi okuyorum.
hepimiz her gün haftanın hemen hemen beş altı günü antrenman yapıyoruz.
Zihni Bartu
Ciddi antrenmanlar. Ve başkanın dediği gibi uluslararası uzun mesafelerde yarışıyoruz.
Bayraktar. Çıkabilirsin.
Mesela daha önce içimizde ben dahil, Tevfik arkadaşım, Hasan arkadaşımız hepimiz on kilometre Oceanman yarışlarında yarıştık.
İkincisi on üç yirmi beş yaş birinci klasman erkeklerde Doğukan Kayacık.
Aqua Master ve Marathon Master'ın bunlar uluslararası yarışlardır.
Doğukan Kayacık.
Yabancı katılımcılar da gelir.
Tabii.
Onların yarışlarına girip katılıp ilçeyi temsil edip bir de üstelik kürsüye çıkan arkadaşlarız.
Evet, tebrikler.
Dolayısıyla bizim amacımız aslında başkanın önderliğinde gençlere örnek olmak burada. E, Şile'den daha çok yüzücünün bu tür, bu tür aktivitelere katılmasını sağlamak ve açıkçası biraz da kamuoyunun dikkatini çekmek.
Evet, Volkan Hocam ödüllerini veriyor şu anda.
Eğitim veremiyoruz ama kışın muhakkak eğitim veriyoruz. Yani isteyen olursa bizde sadece temasa geçmesi yeterli.
İkinci klasman bayanlarda yirmi altı kırk beş yaş arası birincisi Tuğba Öztürk Kurt.
E, havuzlarımız var burada. Yani e, aşağıda belediyenin havuzu var. Başka bir otelin havuzu var.
Bravo Tuğba Hanım.
Orada kesinlikle teknik yüzme eğitim veriyoruz. Ben telefonları veririm. Amacımız o. Yani muhakkak e, gençlerin güzel yüzmesi.
Arkadaşlar gönülden kalpten tebrik ediyorum tekrar.
Bizim istediğimiz o. Herkes yüzüyor ama teknik anlamda yüzmek çok güzel. Evet.
Ya beraber gruplarında yarışlara gidiyoruz. Böyle tabii ki e, tecrübemiz artıyor. Biz de beraber katılabilirler.